Tehlikeli miyiz domuzlardan?
Yok, büyük değil.
Bir ayağı bir avangardın sanatçı sanatsızlaştırma politikası bir anlamda ve bu da aslında kendini ifade ettiği biçimde hiçbir şekilde ekonominin e, terimleriyle konuşmaz. Oysa kültür endüstrisi desen, yaratıcı endüstri desen, bütün o konser organizasyonlarından şimdi telif endüstrileri denilecek işte YouTube stream yayıncılığa kadar Spotify'dır şeydir. Onun arkasında çok büyük ekonomik yapı olmasına rağmen bunları bir takım başka uzmanların, başka alanların tekeline bırakır. E, muhasebecilere tekeline bırakır daha ziyade. O da sanat üretimiyle e, bir kasti bir yanılsama kurarak e, kendini sanatçı olarak, o sanatçı illüzyonu içerisinde ifade eder. Ve bu da aslında onun kültürel üretim alanındaki konumlanmalarını oluşturur. En göz önünde olan otel lobilerinin üzerinde bir fragmanı var. Otel lobilerini bir negatif kilise olarak değerlendiriyor. Ve tam da bu büyü bozumunu ele almak için kullanıyor. Otel lobilerinde çünkü bir tür kapıdan girdiğiniz anda başka bir yere girersiniz. Kiliseyi söylüyor önce. Kilisede ne vardır? Büyük bir ilke, bütünsel bir ilke için orada buluşmuş insanlar vardır ve birbirleriyle hani sohbet etmezler. Tek bir odak için oradadırlar. Ve orada e, kilisede otururlar. Kilisenin zaten şeyleri bir sınıf gibidir. E, koltukları, şeyleri. O doğrusal olarak tasarlanmıştır. Orada oturulur, sessizce dua edilir. Ana amaç o duadır. Herkes dua ederken aynı zamanda o kitleselleşmiş ve o din etrafında, çeperinde toplanmış olarak oradan ayrılır. Hem kendini yeniden toplumsallaştırmış olursun hem de hakikatle bağlantını güçlendirmiş olarak oradan ayrılırsın. Şimdi büyü bozumunda otel lobisi ne demek? Otel lobisinde insanların Genel bütün bir ilke olmadan bir araya geldiği ve e, bütün yüzeysel ilişkiler ağında olmaktan mutlu oldukları ve e, gayet hani şimdilerde böyle small talk dediğimiz türden ilişkiler içinde e, süre gelen bir mekansal atmosferi betimliyor orada. Şimdi orada ne diyor? Hani insan orada vakit geçiriyor. Yani otel lobisi bir bekleme yeri aslında. Ama orası aynı zamanda bir böyle e, hafiflik yeri, bir eğlence yeri gibi de ama böyle nesnesi olmayan bir eğlence. Hani herkes orada niye olduğu belli değil gibi de. Bu aslında diyor otel lobisi yani o çağın en e, bütün ilişkilerini okuyabileceğiniz bir düzlem. İşte buna katılırsınız, katılmazsınız. Buradaki parlak fikirden bir yana bunu tam da otel lobisi üzerinde konuşma fikri üzerinden bu parlaklığı işletmesi, bunun arkasındaki bu totalite fikrini bu bayağı görülebilecek yüzeysel koşullarda araması. Yani bunu nasıl formülize edebiliriz? Şöyle derin ilişkileri felsefi kavramlarla işlemek yerine en yüzeyselde derini arıyor. Yani biz diyor derini, arkasındaki ilişkileri, dönüşümleri, büyü bozumunu, araçsal aklı, o geometrik kesinliği, Taylorizmi, insanın mekanikleşmesini e, gidip aramak istiyorsak arayacağımız yer aslında en yüzeysel. Çünkü kendini en yüzeysel yerde gösterir ve bunu da hiç de pejoratif bir yerden söylemiyor. E, o yüzden Adorno'dan ayrılır bir şekilde o dönemin yapılan en sessiz filmlerinde, şey filmlerinde halkın kendi gündüz düşlerini ve şeylerini görüyor. Ee, bir şekilde arayışlarını görüyor. Ve buradaki şey çok kritik eğer toparlayabilirsem. Diyor ki şimdi burada e, film üzerine, film kuramı üzerine yazıyor olması çok aslında devrimsel de bir şey. Çünkü film zaten yeni yeni e, kendini gösteriyor ve ilk etapta zaten şey bir olay film, bir sanatın konusu değil öyle yedinci sanat falan. Hani biraz burun kıvrılan bir şey. Şimdi filmlerde Adorno'dan devraldığı ama devralırken tersine çevirdiği bir durum var. Şimdi şey konuşulmuş değil mi Uğur'un dersinde? Ee, Adorno'nun sanat anlayışında bir sanatın politikleşmesi tam da politikleşmeyi hedef gözetmediği anda gerçekleşiyor. Ee, ve hani bir politik roman, o yüzden ne bileyim Dostoyevski'nin Ecinlileridir mesela. Hani gidip de işte madenciler eziliyor gibi böyle sınıf ilişkilerinin çok Zola'nınki gibi değil.
Zola'nınki değil yani.
Çok böyle bariz bir şekilde sınıf ilişkilerinin, çelişkilerinin görüldüğü bir yaklaşımda e, bir san- yüce sanatın aramanın imkansızlığından ve geçersizliğinden söz ediyordu. Burada ortaklaştığı bir şey var. Diyor ki, ama bunu yüzeysel bir sanatta tartışıyor. Ee, bir dönemin arayışı diyor, O dönemki sınıf ilişkilerini, hatta şuraya not etmiştim, e, o, o filmlerdeki işte o zengin erkek, işte e, fakir kız hayatlarında gösteren şeylerde, toplumsal gerçeklikteki sınıf ayrımlarında ki mesele de aranamaz diyor bu dönemin çağına hakikaten. Bir film bunu gösteriyorsa o çağın ruhuna dair hiçbir şey söylemiyordur. O şey yapmıştır yani tepeden indirgemeci o filmi yapanın bilişsel zihniyle ilgili bir şeydir. Tam da diyor en bu konuyu işlemeyen şeyde aranabilir o çağın ruhu. Yani o dönemin en bayağı filminde, hiçbir böyle bırakın politik ecinliler gibi bir roman bağlamında değil. Hani şu an bile e, çağı Kracauer nasıl ele alabiliriz dersek, kültürel çalışmaların temeli oluşturan mantık da burada bence. Gidip de Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı'nda değil, Recep İvedik'te e, olur. Çünkü orada bir gündüz düşleri vardır. E, gündüz düşleri ne demektir? Madem örneği verdik, hani e, kaba saba, biçimsiz bir karakterini bulamamış kişinin bir yaşam arayışından müthiş bir o gündüz düşlerinin ekrana nasıl yansıdığı, kendini gerçekleştirmek isteyen taşra idealinin kentte ne bulduğu gibi tartışmaları bütün bu Zizek'le birlikte ayyuka varan şeyleri başımıza açan Kracauer aslında yani. Ee, ve bu yani filmler mevcut toplumların aynasıdır diyor. Bu kendi sözü. Ve bu toplumun aynası da tam da bu kafa dağıtma unsuru olduğu müddetçe izlenebilir, peşine düşülebilir. Top, propaganda aracı olduğu yönlerde değil. Bu Caligari'den Hitler'e giden e, süreci ele almış sinema film teorisi kitabında. Caligari, Doktor Caligari'nin muayenehanesi gibi işte otuzların işte o Weimar döneminin e, filmlerinde hiçbir şekilde insanları faşizme hazırlayan bir süreç değil. Ama ne görüyor? O böyle hilkat garibeleri, bütün dünyayı kuşatan e, insanların aslında kahkaha atmak için gittiği, korkularından böyle eğlenmek için gittiği filmlerde adım adım Hitler'in nasıl gelmiş olduğunu okuyor. E, ve bunu yapan aslında ilk isim o dönemin koşulları itibariyle. Hani nasıl siyasetteki o muntazamlık, lineerlik, doğrusallık, geometrik kesin, kesinliği stadyum kalabalıklarında arıyorsa aynı şekilde e, eğlencede, yüzeyde de aynı muntazamlığın en bayağı formunda da arka planında aktığını, aynı karakter arayışının kendini gösterdiğini ele alıyor. Mesela bununla ilgili çağdaş müzik sosyoloji çalışmalarında kadar ilerletirsen şey olur ya artık mesela o büyük kitlesel konserler yoktur. Ama Hitlervari büyük kitlesel mitingler de yoktur. Hani tam bu örnek ele alabilir aslında. Şimdi daha böyle kanepe müziği, hafif müzik vardır.
Ne bu arada iyi fikir ha. Çünkü şöyle o burada yoğunluk değil. Ben Herkese önce. Çok daha işaret edilmemiş bir şeye işaret ediyor. Bu güzeldi.
Gol sevinci yaşıyorlar.
İçimden böylelerin arasında en aşağılık arzusu olma arzusu yükseliyor. Bu sikke bütün dünyanın ödendiği ün. Eldivenlerle tutuyorum bu sikkeyi ve tiksintiyle basıp eziyorum altımda. Susun! Büyük şeyler hakkında görüyorum büyükleri. İnsan ya susmalı ya da büyük konuşmalı. Büyük konuş! Ey benim hazzın kucağımdaki bilgeliğim.